Özlemişim burayı be. Sizin işiniz de zor ha. Honos para veriyor mu size? Neyse, konuşuruz sonra. Saça bak ya. Merhaba karanlık dünyanın kötü yaratıkları. İçinizden birini kendime yardımcı olarak seçeceğim. Bakalım talih kuşu kimin başına konacak? İçinizdeki en kötüyü değil, işime en çok yarayacak olan kötüyü seçeceğim. Hey, Spidey! Çok korktum. <laughs> Hey! <laughs> Güzel kıyafet ama kelebeğin ömrü kısa olur. Hmm. O ne be?
Beni seç Hades, beni seç Hades.
Tabi tabi, seni seçeyim hem böylece dallarına kuşlar konar, herkes çok korkar. Bir dahaki sefere canım. Senin olayın ne ya? Ben bir...
Ben bir
Ben kazandım. <laughs> Özür dilerim. Oo. Honos kurtarsın ya.
Kokundan anladığım kadarıyla sen Hades'sin.
Bravo kedi kız. Koku alma yeteneğin çok gelişmiş.
Evet. Üç kilometre içindeki bir solucanın yerini kokusundan bulabilirim.
Güzel.
Gerçi senin kokunu bir kakalak kokusuyla hep karıştırıyorum. Çünkü ikinizin kokusu da aynı.
Boş ver şimdi kakalağı filan. Talih kuşu senin başına kondu kedi kız.
Neden?
Çünkü yardımcı olarak seni yanıma alıyorum. Koku alma yeteneğin çok işime yarayacak.
Ya, tebrik ederim Hades. Çok doğru bir seçim yapmışsın.
Haydi, şimdi sahibine layık ol. Sakın sahibine nankörlük etme kedi kız.